Merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizlerle Modlu Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün ağaç çiftliğini tamamlayacağız. Malzemeler hazır değil. <laughs> Şu an bir haftadır video çekmiyorum. Çünkü sınav haftasıydı bugün. Bu hafta. Önceki hafta daha doğrusu. <clears throat> Ne yaptığım hakkında fikirlerim vardı. Hani biliyordum ne yaptıklarımı. Ama unutmuşum bayağı. Şu an en son ne yaptık hatırlamıyorum. Sadece ağaç çiftliği yapacağımızı biliyordum. Upgrade'leri falan koymuşuz. Demek ki enerji falan bağlamak kalmış. Bir de item falan bağlamak gerekiyor. Bir de depo gerekiyor tabii ki de. Bunun için barrel kullanacağız. Çünkü chestler hemen dolar. Dolur. Dolar. Dolar. <laughs> Evet, şimdi <clears throat> barrel ve kabloları falan alalım. Kablolar burada mı? Burada var. Şunları alalım. Burada enerji kablosu var. Fluid tank'ta gerek yok. Evet. Şimdi barrel yapalım. Kaç tane gerekiyor? Elma. Elma. Odun. Elma, odun, fidan. Başka bir şey çıkmıyor sanırsam. 3 tane yapsak yetiyor. Şu değil. Bu. Evet. Bunlardan yapacağız. Bu arada oyun ekranını biraz genişlettim. Sizce iyi mi? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi slab, chest falan gerekiyormuş. Tamam, hemen şurada yaparız. En son redstone'la uğraşıyormuşuz. Şöyle hemen yapalım. Zaten <clears throat> bir altılık yeter. Şöyle yapalım. 3 tane. Evet. Şimdi 3 tane. Evet. Şöyle yaparsak. Evet. Barrel'larımızı yaptık. Kablolarımız üzerimizde. Şimdi şunu çekelim. Şöyle. Hardened mı bu? Evet. Redstone enerji conduit miydi? Aynen, conduitler yapmak gerekir. <clears throat> Onlar yetmeyecek büyük bir ihtimalle bize. Kastı, kastı, kastı. Kastı, ha, tamam. Şimdi hemen uyuyalım. Sabah olsun. Öyle devam edelim işimize. Şuradan.
Sesim iyi geliyordur inşallah. Şeyi açmışım, evet. Şöyle zombiyi keselim. Sabah kalkar kalkmaz zombi. Süper. Aa, üstümüzde varmış zaten. Aynen. Bunlar deriye çevriliyor bildiğim kadarıyla. Çevirmiyor da olabilir. Ha, tamam. Şunları şöyle yapıyoruz şimdi. Allah. Ya. Ne kastı be. İnşallah ya, ölmek istemiyorum. Dur, ateş söndü. Ha, tamam. Bitti işin şimdi. Şöyle, ha, tamam. Kritik vura vura. Öldürdük. Elma yok mu? Yokmuş. Şimdi barrel'larımızı yerleştirelim. Şöyle yan yana olsun. Değil mi? Yoksa olmaz. Karışırlar yoksa. Bunlar niye baltayla öyle yavaş kırıldı? Benim bildiğim baltayla alınıyordu. Şu demiri alırım. Şunu at ya. İstemiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle bir de şuradan koyalım. Aynen. Süper. Şöyle yaparız. Buralar böyle yavaş olsun. Hiç fark etmez yani. Sanırım chest koymak gerekiyordu buraya. Şöyle hemen hammer'ımızı alalım. Şöyle çevirelim. Bunun için servo gerekiyor. Çalışma, hani item'ı taşıması için. Ama ben ne olur ne olmaz buraya bir tane chest koyacağım. Şöyle. Koşmuyor ya. Şuradan hemen chest yapalım bir tane. Evet. Şimdi bunu bakalım. Evet. Lav yapımız dolmuş. Yani bayağı iyi şu an durumumuz. Şuradaki şöyle. Şöyle yapalım. Şunu çevirelim. Evet. Şimdi bir de bunlara şeyleri yerleştirdikten sonra kilit atmamız gerekiyor. Yoksa hani bir tane bir tane bırakıyor sanırsam kilit atınca. Mesela fidanlarda böyle bir durum olacak ilk başlarda tabii. Sonra düzelecek ama ilk başlarda <clears throat> düzgün olması için kilit atmamız gerekiyor. Çünkü Painter sanırsam ismi. O habire fidan çekince içinde kalmayacak. Sonra içine odun girebilir. Şimdi buraya kilitlemek için fidan arıyorum. Şurada 22 tane varmış. Toprağı at. Evet.
Servo yapacağız şimdi. Şöyle cam da lazım. Camımız da az kalmış. Şu iki tane yapayım şimdilik. Şöyle sanırsam. Aynen, ama bir tane daha almam gerekiyor. Şöyle hemen. Evet. Servolarımız hazır. Üstümüzde elma yok ama. Neyse, elmayı oradan çıkartırız. Kastı. Şimdi enerji kısmına geçelim isterseniz. Bunlardan sonra. Şimdi bir tane şuna. Bunu ters koymuşuz. Hepsini aynı hızda kazıyor. Böyle. Ha, koymuyor. Gördüğünüz gibi kilit attı. Evet. Bunu böyle koyarsak şurayı da açmayalım ya, kalsın. Şöyle bakarız. Üstte yazıyor zaten. Şuraya fidanlar, üf, bir tane, bir tane. Neyse, kilit atarım. Öf. Aa, eğilince değilmiş. Evet. Şimdi bir de odun koyalım şuraya. Evet. Buraya elma koyacağız ama elmamız şu an yok. Şimdi şuradan biraz fidan alalım. Şuradan. Evet. Şimdi bunları böyle koyacağız. Rastgele tabii. Şimdi şuradan enerji çekeceğiz oraya. Şuradan. Şuradan açalım şurayı. Neresi oluyor ki bura? Ön yüzü nerede? Arka. Ha, arkayı açacağız. Üf. Tamamdır. Şimdi normalle çekelim. Büyük bir ihtimal yetmeyecek. Tahminimce. Evet, yetmeyecek. Painter'da gönderir çünkü. Şu anlık böyle yapıyorum. Yani etrafta açık bir şekilde gönderiyorum. Bu arada redstone da bağlanmıyormuş zaten. De derken oyun dondu. Oy. Yani güzel çekiyordum önceden. Bilgisayar kafayı yedi. <laughs> Düzelsin bilgisayar, ben geleyim geri. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bilgisayar bayağı bir dondu böyle. Bir 10 dakika falan dondu. Nedenini bilmiyorum.
Şimdi bunlarla da bağlanmadığı için şimdi ben kablo yapacağım. Fakat redstone enerji conduit yapacağım şundan. Şundan. Bu cam, etrafında da elektron sanırsam. Yanlış basmışım. Şöyle, evet. Aynen, ama hardened glass'mış. Bize var. Şöyle hemen yapalım biraz. 6, 12, 24 çıkacak. Kesinlikle bu kablo da yetersiz olacak kesinlikle. O yüzden biraz cam yapacağım ama LED ve obsidian gerekiyordu. Bende obsidian yok. Burada var mı? Burada da yok. O zaman bu elimdekileri doldururken yandan şey yapalım. Şunların hepsi yetmeyecektir zaten. Şöyle. Bir de şuradan kovamız var. Güzel. İki tane yeter herhalde. Neyse. Şimdilik böyle yapalım. Tamamdır. Şurada bir yere sınırsız kaynağı yapmıştık. Tamamdır. Şöyle obsidian seçelim. Evet, obsidianımız oluyor. O sırada kablolarımıza bakalım. 70 mi 70 mi? 10 tane olmuş. Yani 20 taneyle anca 10 tane oluyor. Zaten 100 veriyordu. 200 doldurma. Zaten bol bol redstone'umuz var. Şöyle 30 tane alalım. 15 tane daha yaparız. Bakayım. Aynen 15. Şöyle bir tane at. 14, 13 kalmış. O zaman 26 tane daha gerekiyor. Şöyle yapalım, tam tersi. Tamam, onlar ola olsun. Ola dursun. Daha doğru cümle kuralım lütfen. Şimdi Pulverizer'e gidiyoruz. <clears throat> Evet, şu Pulverizer bu. Şuraya gidiyor. Ha, burada da redstone'umuz var. Güzel. Bol bol redstone toplamışız. Şu an hatırlamıyorum nereden topladığımızı.
Bilet daha. Evet. Induction smeltery. Pat pat. 4 tane kullanıyordur inşallah. Ha, 2 taneymiş. O zaman bir 6 tane daha yapalım. Değil mi? Şöyle. <clears throat> Evet. Şuradan. Şöyle. Yok 6 tane değil. 10, 12 tane daha oluyor. 24 tane daha redstone ekleyeceğiz. Şöyle. Evet, bayağı kablomuz oldu. Şimdi 12 tane, 24 tane daha gerekiyor. Şöyle 24 tane daha ekleyelim. Şuradaki kabloları ben alayım. Şöyle dizmeye başlayalım. Şöyle toplayayım ben bunları. Bunları bir daha kullanmayacağım. Kesinlikle. Yani büyük bir ihtimal kullanmayacağım daha doğrusu. Çünkü yani bir buna bakın. Şuna. Bir buna bakın. Bir buna bakın. Şuna. Yani arasındaki farka bakın. Değil mi? Devasa değil mi? Bence öyle. <coughs> Evet. Şimdi şuradaki diğer olanları da alalım. Şimdi 41 tane kesinlikle yetecektir. Şöyle hemen döşeyelim bunları. Şöyle yapsak daha mantıklı. Değil mi? Şöyle yaparsak <clears throat> hem kablo da ziyan olmaz. Şöyle alttan dolaştıralım. Zaten Painter mıydı ismi? Bilmiyorum şu an, her neyse. İşte ona da gidecek. <clears throat> Şimdi <clears throat> boğazım şey oldu. Evet. Şuradan şöyle. Ya, ulaşamadık. Evet, şimdi ulaştık. Şöyle. Arkadaş. Evet, şimdi ulaştık. Evet. Şöyle yaparsak. Ulaştı mı? Evet. Güzel. Ve şimdi bunun üstünü kapatabiliriz. Akşam oldu, hemen yatmamız gerekiyor. Lag mı girdi yoksa? Allah. Dur. Dur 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 dur. Ya öf, donma. Allah. Ya abi bir gidin ya.
Aa, ölüyoruz. Çok güzel. Abi küçük zombi öldük ya. Ama hep şu lag yüzünden. Ay oyunun FPS düşmesi yüzünden. Lanet olsun. Lanet olsun. Evet, <laughs> şimdi devam edelim işimize. Şunları atalım. Üstüm bayağı bir dolmuş ya. Şöyle. Şunları birleştir. Şunları at. Ne attım? Oradan atmışım. Evet. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Evet. Burayı da aktarı da atalım. Ama buraya atmayalım. Şuraya. Şuraya şuraya. Şöyle. Heh. Burada ne gereksiz şeyler var ya. Şöyle şunları at. Rubber var. Evet. Plastikleri at. Şimdi işimize gönder konuşamadım. Demeden önce uyuyalım bence. Uyuyabilirsek. Uyuduk mu? Allah'ım. Heh. Neden bu kadar kastığının hakkında hiçbir fikrim yok. Normalde o kadar kasmıyordum. Yani rahat bir şekilde oynuyordum. Hatta FPS'de göstereyim isterseniz. 10. Yani. Değil mi? Evet, geri geldi. Geri geldim. Evet. <laughs> Şimdi işimize devam edelim. Sabah yaptı. Sabah oldu, uyuduk bildiğiniz üzere. Gördüğünüz üzere. <laughs> Şunları öldürelim hemen. Yoksa başımızdan gitmeyecekler. Zaten gitmiyorlar. Bizi gördüler mi direkt saldırıyorlar. Doğal olarak. Kaskımız kırılmış. Şunu giy şimdilik. Şu, bir tane daha bir şey geldi. Bir şey, ya gelmeyin abi lütfen. Lütfen gelmeyin. Evet. Bunu alalım. Bu lazım. Şunu at. Öf, amma zombi ya. Bu zombilerden bıktım ha. Bir şey yapacağız şurada. İzin verin arkadaş. Allah Allah. Evet. Bu daha iyidir. Glowstone kılıç daha iyi olduğuna göre. Kask iyidir. Ya abi git. İstemiyorum. Ya bir şey daha geliyor. Allah'ım. Lütfen. Rahat bırakın beni. Şurada insanlara bir şey öğretmeye çalışıyorum. Allah Allah.
Evet. Sanırsam başımızdan gittiler. Şöyle hemen işimize dönelim. Ha. Bu ne alaka burada? Bilmiyorum. <laughs> Şimdi buraya ayarlamalar yapalım. Hemen servo bağlayalım. Şöyle. Şimdi sen sürekli çalışacaksın. Odun. Odun. Odunlar. Gördüğünüz gibi sıfır yazıyordu. Şöyle alayım hatta. Gördüğünüz gibi sıfır. Ama sadece odun girebilir bunun içine. O yüzden sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Bunun içinde elma yok. Bak bunun içine de şey girmiş. Göstereyim hemen resimden. Gördüğünüz gibi bunu da kilitlememiz gerekiyor. Şuraya koyuyor. Kilitlememiz gerekiyor. Fakat boş olduğuna kilitlemenin bir mantığı yok. Evet. Şimdi şuradaki saplinglerin şu toprak. Gel sen toprak. Ha, fakat şey ayarlamadık. Doğru. Şu painter'ın ne dikeceğini ayarlamadık. Hemen onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, anlatmıştım sanırsam oyun sonunda. Tekrar anlatayım. Painter'ın dikeceği alanlar vardır. Kendi çapında mesela bu alan işte. Şu alan. Niye gözükmüyor? Niye gözükmüyor? Her neyse, bir işte belirlediğimiz alan, biz kendimize göstermiştim zaten önceki bölüm. İşte şuradan başlıyor. Fakat bu olmaması gerek. Şurası. Şu alttan geçelim. Değil. Evet. Şöyle yaparsak. Evet. Böyle daha hoş mu? Evet, böyle daha güzel. <laughs> Şunu şöyle koyalım mı? Şunu kapatmadık hala. İşte belirlediği bu kendi çapında belirlediğimiz alanı 9 kareye bölüyor. Bu 9 kareyi de burada görebiliyoruz zaten. Ve biz bu 9 kareyi istediğimiz mesela ne dikeceğini belirleyebiliyoruz bu 9 kare sayesinde. Mesela şurada yeşil gösteriyor. Bu yeşil şuraya, şu demek yani. O belirlediği 9 kareden biri yeşil bu tarafa doğru. Şuradaki yeşil.
Yani şurada bir yerde yeşilin bölgesi var. Bu diyoruz ki Allah kapattım. Yeşil bölgeye sapling dik. Ama biz sadece sapling dikmek istediğimiz için her yeri doldurduk. Bu buraya doldururken herhangi bir iteminiz kaybolmaz. Sadece kopyalar. Kendi bilgi hafızasına kaydeder gibi bir şey oluyor işte. Şimdi onu ayarladık. Sonra biraz sapling alması gerekiyor. Dikmesini de göstereyim. Bir tane yetmez. Üf. Kasma. Şurada 4 tane var. Neden gitti? Ne? Buraya. Evet, biraz alalım. Şöyle verelim. Ağaç dikme arkadaşımıza. Diksin bu. Gördüğünüz gibi hemen doldurdu buraları. Kafasına göre dikiyor. Bir belirlediği bir şey yok, sırayla değil yani. Kafasına göre dikiyor buraları. Şimdi biraz ağaç büyütelim. Harvester'ın çalışmasını da göstereyim. Yani ağaç çiftliğimiz hazır denilebilir şu an. Etrafta bir elma arayayım. Varmış burada. Ve saplingimiz de buradaymış. Evet, bu kablolar da burada kalsın. Şöyle iki kablo. Şuradan. Evet. Şunu da atabiliriz. Şuna da gerek yok. Evet. Başka bir şey almayacaktım sanırsam. Bir dakika. Bir şey alacaktım. Kemik tozu alacaktım. Kemik, kemik. Kemiğimiz var. Kemiğimiz var. Bayağı var. Şöyle hepsini çevirelim. Yani yarısını çevirelim daha doğrusu. Şöyle birkaç tane ağaç büyümüş zaten şurada. Birazdan görecektir. Gördüğünüz gibi ağaçları büyüttük. Bunlar biraz sonra şöyle kilitleyelim. Evet. Şimdi birazdan kesilecek ve buraya geldiğini göreceksiniz. En azından odunlar geliyor. Neden saplingler gelmiyor? Ya abi, bu bölüm biraz kısa olacak. Çünkü işim yani zaman kısıtlı şu an. Hemen kapatmak değil de yani zamanım kısıtlı. Konuşamadım. Niye gitmiyor buna ya? Zamanım az olduğu için hani kısa keseceğim. Yani kısa olacak bu video. Şöyle hemen koyalım.
Ağaç çiftliğimizi bir dahaki bölümde tam otomatik yapacağız. Evet. Şimdi şu ağacı da fark etsin, kessin. Saplingler geliyor mu onu da görelim. 26 tane var. Elmamız orada. Gidip gelelim bakalım o zamana kadar kestiğinde gelecek mi gelmeyecek mi? Ha, şimdi fark ettim. Tamam. Tamam. Şimdi anladım. Şuradan hemen item kablolarımızı alalım. Şunu da alalım. Tamam. 14 tane yetecektir. Hemen göstereyim size ne? Yani niçin saplingler falan gitmediğini. Şuraya. Gördüğünüz gibi burada sadece odunları almasını göstermiş, söylemiştik. <laughs> O yüzden göndermiyor. Şöyle hemen buraya da saplingleri koyduğumuzda, ah, patlasın, hiç umurumda değil. Böyle koyduğumuzda gördüğünüz gibi içinde artık sapling yok. Şimdi şöyle koyalım. Evet. Şimdi elmayı da yapalım öyle. Şöyle koyalım buraya. Pat gitti. Bir tane olması gerekiyor. Uf, bunlar acayip derecede yavaş. O zaman bunları değiştirmemiz gerekiyor. Ama açıkçası o kadar hızlı da ihtiyacımız yok. O yüzden şimdilik kalsın. Şöyle biz şuradan Painter'a gidecek yolumuzu gösterelim. Hemen altından gidebilir. Ya da şuradan daha mantıklı. Quarried Stone. Evet. Şimdi böyle. <clears throat> Şimdi bu kablo da yetmeyecek sanırsam ya. Ya da tam mı yetiyor? Hayır, şuraya bağlanma. Bir tane <laughs> kabloyu normal yapmamız tabi bir sakınca olmaz. Şöyle hemen kapatalım burayı da. Şurayı servoya bağlayacağım. Çünkü redstone bağlamaya üşen servodan çok. Şöyle yapalım ve redstone verelim. Evet. Artık burada sapling yok diyecektim. Ha, blacklist'e koyduk. Üf.
Yo. Niye gitmiyor? Ha. Çalışmıyor mu? Ha, çevirmişiz. Evet, şimdi gitmiştir. Gördüğünüz gibi bütün saplingler. Hatta Painter'ı da göstereyim. Şu hizada gideceğiz. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Ah be. Dikti. <laughs> Yani. O zaman şu an tam otomatik oldu sanırsam. Buradaki ağaçları nasıl görmüş? Vay be. Buradaki ağaçları mı kesiyor? İyi. Mi acaba? Allah Allah. Şurayı da kesmiş. Mi? Yok. Orası öyle miydi? Her neyse. Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Ağaç çiftliğini tamamladık işte. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Konuşamadım. Tekrardan yapacağım. <laughs> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.